Merhaba, 25 Mart 2021. Günlerden yine Perşembe. Havayı biraz güzel bulunca ben ve ekip arkadaşlarım yine portföy gezisi etkinliğimize başladık. Tabii ki sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek ve mümkün olduğu kadar da boş evleri gezerek bu faaliyetimize tekrar başladık. Şu anda Kuşadası'nın Soğucak köyündeyiz. Harika bir site. Doğanın içerisinde çok keyifli bir sitede size bir evden bahsedeceğim. Ekip arkadaşlarım benden önce girdiler. Ben de şimdi kameranın arka tarafına geçeceğim. Biraz size siteden genel görüntüler aktarıp evin içerisinden de hemen çekimlerime devam edeceğim. Evet. Ana girişimiz burada ama girişe gelmezden evvel aşağıda koyun seslerini duyuyorum. Muhteşem bir rüzgar sesi var aynı zamanda. Şurada bakın, koyunlar geçiyor. Oo. Aman tanrım. <laughs> Tabii videomu köy yerinde yaşayanlar çok önemsemeyebilirler ama şehir hayatında bizler için bu tip görüntüler çok sıra dışı ve keyifli. Doğanın seslerini duymak, hayvanların böyle işte sürü halinde geçtiğini uzun zamandır görmemiştim mesela. Çok keyifli. Hadi gelin evimizin çekimlerine devam edelim. Buyurun. Evet, müstakil evlerden oluşan bir site burası. Çelik kapıyla içeriye giriyoruz. Girişte bu şekilde bir sağ tarafta lavabomuz mevcut. Şömineli bir salon. Devam ediyorum. Panjurlarımız var. Bu tarafta otomatik bir manuel, bunu görmeye çalışacağım. Manuel panjurlarımız var. Mutfağımız kendi yerinde, kendi alanında, hani salonun çok yaşam alanının ortasında bulunmuyor. Kullanışlı, kendine özel bir bölümde. Bu mutfak tezgahında bir bulaşık yıkanırken dışarıya aydınlığa bakmak güzel bir özellik. Yine mutfağın kendi küçük bir balkonu var, çam ağaçlarına bakan. Yaklaşık olarak 10 metrekare büyüklükte bir balkon var.
Ya sitenin havuzu var bu arada.
Çam ağaçları manzarası. Ekip arkadaşlarım da şu anda aşağıdalar.
Onun motoru var. Hala devam ediyordur.
Tam havuz şekli böyle.
Bu küçük jacuzzi'nin dışında sitenin bir tane havuzu var.
Yani 200 bin euro. Ben biraz fazla şu anda. 190 bin euro.
Arabamızı hemen şu ileri istikamete park ettik. Girdik.
Eşyalı. Ama boş şeyler var.
Sinekliklerine varana kadar evimiz tam takır kullanıma hazır durumda. Evvela buyurun alt kata bakalım. Sonra üst kata devam ederiz. Merdiven basamaklarının traverten olduğunu söyleyebilirim. Gayet geniş bir banyo tuvalet var. Çamaşır makinesi de bu katta. Çift kişilik bir yatağın bile sığdığı hemen hemen bir 15 metrekare büyüklüğünde bir yatak odası. Bu yatak odasından da çok güzel çam ağaçlarını görebileceğimiz, milli park ormanlarını görebileceğimiz bir manzaraya sahip. Sanki bu kat bir oda bir salon daire olacakmış gibi. Misafir dairesi olabilir. Kendi mutfağı olan, kendi yatak odası ve salon oturma grubu bu katta yer alabilir.
Çok acı ya.
Arabayı park ettiğimiz yere bu merdivenlerle de çıkabiliyoruz.
Evet, hayırlı olsun. Evet,
Devam edelim. Hemen üst kata da hızlı bir şekilde ilerleyeyim. Bu kattan giriş yapmıştık. Şimdi orta katın üstüne son kata gelmiş oluyoruz. Evimiz triplex bir ev. Yine sol taraftan başlıyorum. Jacuzzi'li bir küvet. İçeren bir banyo bulunuyor. Ve diğer oda. Peki bu odanın manzarası nasıldı ona bakalım. Hop. Şuradan belki daha rahat gösterebilirim. Evet.
Yan taraftaki odadan da şu balkona çıkılabiliyor. Gördüğümüz manzara, karşımızda yer alan sıra dağlar, Milli Park ormanları. Biraz daha sağ tarafa doğru döneceğim. İlk gördüğümüz yapılaşma, şurada beyaz renkli evleri göreceksiniz çatılarını. Orası Davutlar. Onun ilerisindeki dağların eteklerinde yer alan yerleşim yeri de Güzelçamlı Mahallesi. Etrafımız tamamen çam ağaçlarıyla kaplı çok güzel bir site. Şimdi tekrar evin içerisine girip,
Bu da mıydı zaten?
evet, tamam, kapatalım Burçin'cim.
Kapatıyorum.
Aşağı doğru ilerleyelim. Evi biraz da dışarıdan göstereceğim size. Evet, dışarıdayım. Burası tamamen bu evin kullanımında. Şu büyüklüğe bakar mısınız? Burçin, yaklaşık olarak kaç metrekare burası?
Bahçe mi diyorsun? Ha, bahçeyi de ölçtüm ben. Bahçe 200 metre. Şunu da sayarsan 200 metreden fazla. Sadece aşağısı 100, 170 metrekare.
O küçük jacuzzi havuzunun olduğu yer 170 metrekare gibi.
Şöyle komple yani merdiven olduğu yere kadar.
Evet. Şuradaki parçayla beraber 200 metrekare.
200'ü bulur.
Evimiz kaç metrekareydi?
60 metrekare taban alanı var. 180 metrekare net. Balkonlarla 200 metre diyebilirsin.
60 metrekare tabanda çarpı 3 kat 180 metrekare net.
Doğru.
Balkonlarla 200 metrekare. Evet, size Kuşadası'nın Soğucak köyünden çok güzel bir siteden bahsettik. Sitede bir daireden, daha doğrusu villadan bahsettik. Şimdi ekip arkadaşlarımla diğer evlere doğru ilerliyoruz. Şimdilik bana müsaade. Kendinize çok iyi bakın. Yakın zamanda yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Selamlar, sevgiler. Ben Şardan Yamaç, Kuşadası, Remax Paşa'dan. Hoşçakalın. Bay bay.